Küçücük denizcik varmış, küçücük denizcik varmış. Da gezer oynarmış, da gezer oynarmış. Ne babası onu çok çok sever, ne babası onu çok çok severmiş. Bizim canımsın demiş. Allah büyüyünce güzel kız olursun demiş. Ne babasının dediği olmuş. Deniz büyüdü, güzel kız olmuş. Deniz büyüdü, güzel kız olmuş. Okuluna gidip yeni dost edin, gidip yeni dost edin. Okulda oynar, dinlemiş derslerini. Okulda oynar, dinlemiş derslerini. Artık Deniz'de okulu olmuş. Bu öykünün sonu pek mutlu bitmiş. Söylemem sö söylemem bu bir sırdır. Söylemem bu bir sırdır.